Bugün ne olacak, başıma neler gelecek? Çünkü Caner yazar, ben oynar olduğum için yazarlar ne derse o oluyor biliyorsunuz. Twerk ne oğlum?
<laughs> Ne bileyim ben. Birileri hep bana diyor ki ya bende bir hikaye var. Harika dizi olur, harika film olur.
Babam da ayar yapıyor. Kaputu bırak dedi bana.
Polisler bir tane kadını soruyor sadece.
Niye bıraktın diye dövdü önce. Dükkandan kovdu.
Marta nerede? Marta indi mi?
Ben giderken niye gidiyorsun diye bir daha dövdü.
Bir ölü vardı apartmanda gece.
Hmm.
Tekrar geldim niye geldin diye bir daha dövdü.
Böyle aile içi
Yangın var mı?
Ulan
şiddetten yangın
Yangın da var, ölü de var.
Hüsnü Çoban komiser bile çözemedi hikayeyi ya.
var.
Bak aradığımız Marta'yı bulduk. Hazır?
Ne demek yanlış gördün? Eve birlikte girdiniz.
Ama burası Balat. Kariyeri var, o kadar emek harcadınız arkadaşlar. Alkış.